Tabii sizin bu Ankaralı'yı fakirleştirme projeniz veya eylemleriniz veya faaliyetleriniz burayla da sınırlı değil. Siz zaten başta kendi personelinizi fakirleştirdiniz. Bu yılbaşı itibariyle herkesin almayı hak ettiği zamları vermediniz. Hak ettikleri zamları vermediniz. Şimdi tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı herkesle oturmalı, herkesle diyaloğu olmalı, her kesimle iletişime geçmeli. Ama siyaset yapmak adına E Y T'lilerle oturup da bir kere Belko personeliyle, Anfa personeliyle o maaş zammını yapmadığınız personelle oturmayı tercih etmediniz. Sizin asıl oturmanız gereken o sizin bu kitabınızın içini dolduran, orada sunumlarınızın altını dolduran, size vaatler verdirten o personeliniz, yol arkadaşlarınızdı. Siz onları fakirleştirerek başladınız bu sürece. Yine personellerinizin ücretsiz biniş hakları vardı otobüslere. Kullanamadığı ücretsiz biniş haklarını başkent kartlara yüklenebilsin diye size bu meclisten yetki verildi. Bunu da kullanmadınız. Onları da fakirleştirdiniz. Maalesef siz vaat ettiğinizin tam tersi yönünde bir istikamette ilerlediniz.